Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Evet, görüşmeyeli uzun zaman oldu diyemeyeceğim. Kısa bir zaman oldu. <laughs> Bugün arkadaşlar zaman seriye devam etme kararı aldım. Burada paylaşacağım. Ne paylaşacaksam artık böyle. Her neyse. E, dokulara bakacağız arkadaşlar. Zamansız dokulara. E, doku dediğimizde texture, yani bir şeyin, hani bizim de bir dokumuz vardı. Şöyle elinizin üstüne bakın arkadaşlar. Şöyle bir. Elinizin üstüne baktığınızda gözenekler görürsünüz. İşte e, çeşitli çeşitli desenleri vardır. Bunun üzerinde e, insana özgü, insan derisine özgü. İşte bizim de dokumuz var. Her şeyin var. E, üstünde oturduğumuz yorganın var, e, halının var. E, bir ağacın yaprağında var. Her şeyde var arkadaşlar. Çürümüş bir yapı da var. Zaten onların hepsini bahsedeceğim. Ama doku dediğimizde çoğunlukla biz doğadan ilham alırız. Hatta tamamen aslında her şeyde olduğu gibi dokuda, ama bunu daha çok hissederiz. Doğadan ilham alındığını daha çok hissederiz. Bunu moda akses modada uygulayabilirsiniz ama şu deme, şu anlama gelmiyor. Bu doku bir moda aksesuarının ya da bir moda giysi parçasının üstünde kullanıldığında ona zamansız bir nitelik kazandırmıyor aslında. Ama bu dokular her daim kullanılabilir her şeyde. Bir e, ceketin zamansız olarak algılanabilmesi için kesimi çok önemlidir. O yüzden diyorum, yani doku tek belirleyici unsur değildir. Ama örneğin şöyle güzel bir yaprak yeşili, ondan sonra üstünde işte bir deri, e, dokusal bir deri var. E, işte tahmin edin arkadaşlar, e, böyle güzel şık, yani ne bileyim e, bir hayvana ait, yani çakma diyelim, fake diyelim, bir hayvana ait bir deri olduğunu düşünün. Bu ceketin üzerinde ve ceketin kesimi zamansız bir kesimse o ceket zamansız bir nitelik kazanır. Ama ceketin kesimi yetmişli yıllardan kalmaysa örneğin o zamansız bir nitelik kazanmaz. Dokusu zamansız olsa bile arkadaşlar. Bunu ayrıca belirteyim. Bu tarz detayı da verdikten sonra, yani doku tamamlayıcı bir unsur ama e, birçok doku var. Birçok doku var. Biz e, kullanmayı en sevdiğimiz, en e, sıklıkla m, tercih ettiğimiz ve her dönem tercih edebileceğimiz dokular nedir ona bakacağız. Şimdi doku da araya girdi ama doku çok önemli. Birçok şeyde e, neden zamansız dediğiniz birçok şeyin sebebi dokusu olabilir arkadaşlar. Şimdi burada zamansız dokular diye not almışım.
Örneğin dalgalı etki. Yani şuraya koyacağım birkaç tane dalgalı et, etki örneği. E, etki ya da görünüm diyeceğim sıklıkla. Çünkü öyle not aldım. E, aklınızda iyi canlanması için örneklerde göstereceğim. Dalgalanmış etki. Her her şekilde olabilir dalgalanmış etki. Ee, dalgalı bir görünüme sahip olması lazım. Yani bir kumaş etkisiyle olabilir. Ee, nasıl desem olabilir. Dalgalı görünüm birçok şekilde olabilir. Ee, biz bunu nelerde kullanabiliriz diye örnek bu şekilde verebilirim. Birçok şey var arkadaşlar. Çok fazla doku var. O yüzden çok fazla detaya girmeyeceğim ama anladınız siz diyeceğim. Ee, öyle varsayacağım. Örneğin denim bir ceketin sırtındaki dalgalanmış bir şekilde eklenen, hani sırtına şöyle şu şuradaki roba kısmına eklenmiş olan dalgalı bir şekilde yine denim kumaş parçasını düşünün. Dalgalı etkidir. Mesela. Gold metal, silver metal demişim. Altın ve gümüş arkadaşlar. Altın ve gümüş etkisi. Bunların modası geçmez. Örneğin yani takılarda zaten kullanıyoruz. Metal, herhangi bir metalde. Hatta buna şey de ekleyeyim. Gold metal, silver metal ve bronz metal. Yani bronzla gold silver karışımları zaten rose metali oluşturuyor. Yani renk olarak söylüyorum. Yani rose'u da alabilirsiniz ama o daha çok karışım. Ee, ama yine onu da söyleyelim. Gold, silver, bronz ve rose ee, zamansız etkidir. Hani şöyle bir etki düşünün. Hani şu tarz bir etki düşünün arkadaşlar. Metalik, metal bir etki düşünün. E, varaklı e, bir etki düşünün. Yine varak dokuyu da ekleyelim bu şekilde buraya. Hem metalik hem de varaklı. Silver, gold, bronze, rose, metalik ve varaklı. Zaten e, varak etkisi de buradan çıkmış bir şey. Yani böyle parlak metal, metalik görünen kağıtların yüzeye uygulanması. Bunu farklı şekillerde de uygulayabilirsiniz. Zaten ben burada birçok etkiden bahsedeceğim. Bunlardan da bahsettikten sonra arkadaşlar örneklerini koyacağım tabii ki de. Yani birçok şeyde kullanabiliriz. Takıda, makyajda, işte mobilya döşemesinde biz bunların hepsini kullanabiliriz. E, aklıma gelenler yine e, zamansız parçalarda zamansız bir e, ürün istiyorsanız yine kesim modeli çok önemli. Ben o modellerden de zaten size bahsedeceğim ama bir çantada da çanta aldığınızda arkadaşlar onun silver olması mesela zamansız olmasına sebep olabilir. Örneğin, ama çantanın modeli de çok önemli burada.
Sadece silver olması değil. Yani mesela iki binlerden kalma bir çanta kullanıyorsanız, şu anda hatta trendlerde var galiba. Yani şöyle bir çanta arkadaşlar, garip bir şey. Ben sevmiyorum. Hiç sevmediğim bir şey. Küçücük bir şey. Şu kadar şöyle kola takılıyor. Kolun altında anca duruyor. Küçük bir çanta. E, minik e, böyle şöyle kupları uzuyor. Şöyle bir şey. Ay gibi. Her neyse arkadaşlar, bu çantanın örneğin silver olması ona zamansız bir nitelik kazandırır mı? Bundan emin değilim. O çantanın geçmişini biraz araştıracağım. Mesela. Yani şu anda trendlerde e, iki bin liraya ait bir çanta zamansız olmaya aday mı? Ben onun zamansız olmaya aday olduğunu buraya atacağım. Ben onun zamansız olmaya aday olduğunu <laughs> boşu boşuna anlatıyorum. Bulsana görsel, koysana arkadaşım. Neyse. En sonunda akıl ettim. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Ben mesela bu çantanın zamansız olacağını düşünmüyorum. Zaman zaman trend olur ama yani ben koyar mıyım buraya zamansız arşivine bilemiyorum. Biraz bakacağım o çantaya. Pek hoşuma giden bir çanta değil ama beğenmedim onu ben. Beğenmem etkili mi? Biraz etkili ama e, tercih edilebilir olmasını da düşünüyorum ben aynı zamanda. Yani o, o sebeple beğenip beğenmediğimi söylüyorum. Yoksa kişisel zevkim de hayatta zaten elime alacağım, kullanacağım bir çanta değil. Nereden geldik bu çantaya? Bakın yine beş dakika bu çanta muhabbetinden gitti. Neyse arkadaşlar, e, kürk görünümü, yani kürklü görünüm, hayvan kürkü görünümü zamansızdır. Her türlü olabilir. Herhangi bir hayvan olabilir. Hiç fark etmez arkadaşlar. Baksana saçımı böyle yapıyorum, böyle duruyor. Güzel. Ee... <laughs> Niye böyle bilmiyorum. Saçım bu aralar böyle. Kürk görünümü arkadaşlar zamansızdır. E, modası geçmez kesinlikle. Her zaman kullanabilirsiniz birçok şeyde. Halıda bile artık kullanıyorlar. Fur deniyor galiba. Feather. Fur feather. Artık neyse. Feather'a geleceğiz. O ayrı bir şey. Onu ben ayrı aldım. Bakayım. Evet ya, onu da buraya alalım o zaman. Tüylü etki, fur feather, kürk görünümü. Bunların zamansız zamansızdır. Kuş tüyü gibi düşünün. Kas tüyü gibi düşünün ya da hayvan işte kürkü gibi düşünün. Herhangi bir vahşi hayvanın kürkü gibi düşünün. Bunların görünümü geçmez arkadaşlar. Ama böyle tüy çıkıntıları olması lazım. Mutlaka tüy çıkıntıları, uzun uzun tüy çıkıntılarının olması gerekir. Burada örneklerini paylaştım. Şeyle karıştırmayalım. Şimdi deri görünümüne de geleceğim. Orası daha farklı bir konu diyebiliriz. Yani daha farklı bir görünüm. Kürkten de bahsettikten sonra, bu arada bahsettiklerimi işaretleyeyim de şöyle. Evet, ıslaklık etkisi arkadaşlar. Yani e, sudan suda suya girdin, çıktın. E, böyle bir üstün başın ıslandı. Tenin ıslandı, dudakların ıslandı. Ağladın, gözlerin ıslandı. Her şey ıslandı. Çarşafın ıslandı.
Saçların ıslandı. Islaklık. Zamansızdır, modası geçmez arkadaşlar. Islak görünüm e, kozmetik sektöründe de, e, moda sektöründe de, yani modada da e, birçok mobilya vesaire bu tarz görünümlerde de ambalaj tasarımlarından, tasarımlarından da tercih edilen e, en popüler dokulardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Glitter görünüm. Glitter görünüm daha çok biz kozmetikte kullanırız. Çok da severiz. Saç, baş, üst, giysi, yine giyside de kullanırız. Ben yüzeyde de kullanıyorum. Birçok e, mobilyayı ben hepsini glitter'a kapladım arkadaşlar. Ee, yine deri e, böyle parçalarda da yine glitter dokulu, e, yani deri deme demeyeyim de glitter dokulu birçok ayakkabı, işte aksesuar da var. E, glitter'ı seviyoruz ve glitter'ın modasını hiç geçeceğini sanmıyorum. Bir kere insana keyif, keyif veren, hoşuna giden bir etki e, yeni olsa da arkadaşlar e, bunun modası geçmez.
Sana keyif veriyor.
Glitter yaptığımız en başarılı yüzeylerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. E, ışıktaki yansımalardan ilham aldığımızı düşünüyorum ve bunda da gayet başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Modası geçmez kesinlikle. Çatlamış, kabuklanmış, kırılmış etki. Çatlamış, kabuklanmış, kırılmış etki ağaç yüzeylerinde vardır. Ee, yine ojede de biz kullanırız bu çatlamış, kırılmış. İşte cam kırığı, camı böyle vurursun cama. Bir böyle parçalanmalar yapar. Ee, bir kırılmalar yapar. Bakın şöyle içindeki gibi böyle o kırılmalar. Dediğim gibi çatlamış, kabuklanmış. Yani mesela deri değiştiren bir yılan düşünün. Deri değiştiren bir yılan. Evet. Yani biz bu dokuyu kullanırız birçok şeyde. Yine kırılmış etki de e, kimi zaman örneğin boncuklarda da vardır. Estetik bir etki katar. Kırılmış etkide. Aklıma gelenleri söylüyorum arkadaşlar. Birçok şey olabilir. Kabuklanmış etki böyle soyuldu soyulacak. E, bunda da mesela giyside böyle e, katmanlı e, parçalar kullanarak, e, kumaş, farklı dokularda kumaşlar kullanarak kabuklu bir etki görünümü yakalayabiliyoruz moda, modada da. E, evet. Mermer etkisi, mermer dokusunu bilirsiniz zaten. Hani bildiğimiz mermer etkisi arkadaşlar her şeyde kullanılır. Mermer etkisi özellikle mobilyada, dekorda, iç dekorda, dış e, dekorda kullanılır. Direkt mermer materyali olarak da kullanılır. Biz nail art'ta da mermer efektini kullanırız. Hani e, Farkındaysanız mermer efekti yaptıranlar yazabilir yorumlarda tırnaklarına. Çok rahat etmişlerdir. Yani e, çok keyif veren, hani sıkıl, sıkılmayacağınız bir etki aslında mermer etkisi.
Tercih
Sevilebilir, sevilebilir, e, rahat edersiniz. En çok neyde kullanılıyorsa arkadaşlar, neyde iyiyse ona zamansız nitelik kazandırması uygundur. Mermer desenli klasik düz bir elbisenin de örneğin şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. Bodycon, bodycon bir elbise düşünün. Bu elbise vücuda tam oturuyor böyle sıpsıkı. Bu e, Kim Kardashian tarzı vücuda oturuyor. Bunda mermer desenleri olduğunu düşünün. Şöyle soğuk beyaz pembe bir e, dokusu var. Hani hafif sulandırılmış. Orada da böyle mermer efekti katılmış bir deseni var. Komple büyük bir parçada. Örneğin dijital baskı olabilir. Mesela misal. Ya da herhangi bir e, embroidery, yani e, nakışla bu tarz bir etki verilmiş olabilir arkadaşlar. Yani mermer etkisi ise bu gerçekten bunun modası geçmez. Onu söyleyeyim. Çünkü o bodycon elbise de zaten nedir? Zamansız bir parçadır. Mermer etkisi de üstüne geldiğinde onu siz her dönem giyebilirsiniz. Onu söyleyeyim. İşte bu dokuları da bu şekilde kullanmalısınız. Daha ben tabii ki de kesimlere gelmedim. Zamansız kesimlere vesaire gelmedim arkadaşlar. Ama gelince dediğimi daha çok net bir şekilde kafanızda canlandırabileceksiniz. Soyulmuş etki, evet. Muzun kabuğunun soyulmuşunu düşünün. Ee, içinden başka bir yumuşak katman çıkıyor. Dışında daha sert bir katman. Bu soyulmuş etki aslında çatlamış, kabuklanmış etki, kırılmış etkiye de örnek verilebilir. Bir yumurta kabuğunun birazının soyulmuş ve içinden böyle yumuşak bir dokusunun göründüğünü hayal edin. Yumurta kabuğunun. Ben şu anda hayal ediyorum çünkü önümde görsel yok arkadaşlar. Ben size koyuyorum, koyacağım buraya ama bende yok şu anda öyle bir şey. Bir bluz düşünün. Şöyle şuradan açılıyor. Şöyle şuradan bir soyuluyor. Şuradan başka bir dokusu çıkıyor. Örneğin taş kaplamalı bir yüzey çıkıyor. Örneğin şurada buradan soyulmuş gibi bir etkisi var. Hani bunu direkt e, kesimle de verebilirsiniz. Dokuyla da verebilirsiniz. E, yine o etkiyi yansıtıcı, yansıtıyorsa bunu doku olarak da kabul edebiliriz. Yani kesimle verdiğiniz bir şey de yine yine bakın nakışta da verilebilir bu tarz etkiler. Birçok şeyle verilebilir. Yine giyside de kullanılabilir. Ev dekorunda da kullanılabilir. Yumuşak soyulmuş bir şey düşünüyorum. Sert soyulmuş, sert yüzeyli bir şeyin soyulmuş olduğunu düşünüyorum. Paslanmış da soyulmuş bir şey düşünüyorum. Paslanmış etki de var arkadaşlar. Ona da geliriz.
Böyle soyulmuş etkili bunları söyleyebilirim. Örnekleri de gösteririm. Holografik etki yansımalı. Holografik etki arkadaşlar birçok renkli, birçok farklı renklerin kombinasyonuyla yanar döner bir şekilde kendini gösterir. Bu etki kesinlikle zamansızdır. Hiçbir zaman modası geçmez. Çünkü özellikle buna kadınlar bayılıyor, çocuklar bayılıyor. Asla modası geçmez. Özellikle holografik e, ürünleri biz makyajda, kadın giyim ve çocuk giyimde sıklıkla kullanırız. Aynı zamanda iç ev aletlerinde de, ev eşyalarında da çok e, leziz oluyor.
Küçük dekorda.
Gerçekten çok güzel oluyor. Güzel bir tercih olacaktır. Kabartılı, delikli, gözenekli deri etkisi. Evet, kaba, kabartılı, gözenekli, girintili, çıkıntılı deri etkisi arkadaşlar. Örneğin bir yılan derisi gibi düşünün ya da bir insan derisi gibi düşünün. Herhangi bir deri, gözenekli bir şey olması lazım. E, ve dokunduğunuzda o kabartıları biraz hissetmeniz, o gözenekleri biraz hissetmeniz gerekiyor. E, bunu birçok şekilde böyle örneklerle görebilirsiniz arkadaşlar. E, timsah derisi olur, insan derisi olur, her türlü olabilir. Ee, şimdi insan derisi deyince de insan derisini nerede kullanacağız? Aklınızda canlansın diye söylüyorum arkadaşlar. Şöyle e, biraz pütürlü ama şey e, tüysüz bir yüzeyden bahsediyorum. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Özellikle deri ceketlerde zaten biz bunu görürüz. Çantalarda görürüz, ayakkabıda görürüz. Birçok şeyde kullanırız. Araba iç kaplamasında vesaire kullandığımız bir e, yüzeydir. Eskitilmiş etki, etki var. Eskitilmiş herhangi bir şey olabilir arkadaşlar. Kafanızda canlandırın. Etki, eskitilmiş ne olabilir? Taşlanmış kot gibi düşünün. Yani orayı biraz taş et şey yapmış. İşte çok beklemiş, böyle hafif e, <clears throat> renk değiştirmiş, hafif böyle yine atmalar yapmış, soyulmalar yapmış bir yüzey olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani aklınızda eskitilmiş deyince ne canlanıyorsa onu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten örneklerini buraya koyacağım. Parlak glossy etki demişim. Her şeye parlak doku eklemeyi seviyoruz. Oje gibi mesela. Ojenin de glossy etkisi vardır. Biz nelerde kullanıyoruz diye düşündüğümüzde bu şekilde glossy etki mobilya yüzeylerini kaplamada, birçok e, dekorda, birçok e, giysi parçasında da, örneğin parlak pantolonlar vardır ya arkadaşlar, deri böyle parlak kullanırız biz yani. E, onlardan da örnekler bulursam koyayım. E, çok fazla şey olduğu için çok fazla örnekte kullanım örneği olarak da artık kafanızda canlandırın arkadaşlar.
Gerçekten.
Dokular gerçekten çok fazla, onu söyleyeyim. Daha şimdiden bayağı bir oldu.
Kamuflaj görünüm. Bir ağaç düşünün. Ağaçtaki farklı katmanlı katmanlı farklı renklere sahip birleşimleri düşünün arkadaşlar. Zaten kamuflaj doğada kaybolmak için ortaya çıkartılmış bir şey. Bu doğadan, tamamen doğadan ilham almış ve kesinlikle zamansız bir e, desen, zamansız bir görünüm. Biz kamuflajı her şeyde kullanırız. Spor giyimde özellikle, yani dışarı aktivitelerinde, dışarıda olan aktivitelerde biz sıklıkla kullanırız bunu. Kamuflajı neden? Dışarıda kaybolmak için. Rahatlıkla arkadaşlar dışarıda kaybolmak için biz kamuflajı kullanırız. İşte tam da bu şekilde. Hem buradaki ağaçtaki görünümünü göstereceğim hem de giysideki örneğin bir görünümünü göstereceğim. Çadırı da böyle kaplayabiliriz kamuflajla. Asker giysileri zaten kamuflaj arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten kamuflaj çok popüler ve zamansız. Büzgülenmiş ya da katmanlı demişim. Yani ikisi aslında farklı şey ama şu anda bir arada söylüyorum. Ayrı madde aslında da. Büzgülenmiş, büzgü büzgü, büzülmüş e, doğa yüzeyleri çok vardır. Büzgü efektine sahip. Ben örnek bulursam paylaşırım arkadaşlar burada. Büzgüyü biz giyside çok rahat veririz. Şöyle büzgü işte. Yani büzgüyü yapmak çok kolay. Büzgü efektini biz her şeyde kullanırız arkadaşlar. Özellikle modada bizim sıklıkla tercih ettiğimiz bir etki. Ee, şöyle bir şey düşünün. Şöyle güzel bir body düşünün. Hani tam böyle vücuda oturuyor. Ee, tül ama esnek tül, örme tülden böyle esniyor. Aynı zamanda onun böyle kollarının şuradan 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 büzgülendiğini düşünün. Bence çok tatlı ama uzun kol olduğunu düşünün. Şuralarda da böyle ara ara göbek kısmında da mesela hafif crop gibi bir şey düşünün. Göbek kısmında da üç tane dört tane büzgü olduğunu düşünün. Biraz korse efekti veren. Müthiş. İşte biz büzgüyü böyle çok fazla kullanırız. Ee, doğada da çok sık karşılaştığımız bir doku. Katmanlı da e, soyulmuş gibi arkadaşlar. Farklı farklı katmanları olabilir. Farklı farklı böyle e, bölge bölge, bölüm bölüm, hani böyle fosil şeyler vardır ya, yapılar vardır. Katman katman. Öyle bir şey düşünün ya da farklı farklı renklere sahip, katmanlara sahip bir e, örme kumaş düşünün mesela. Örülürken o katman efekti çok güzel verilir. Ben bulursam örneğini burada paylaşırım arkadaşlar. Katmanlı da bizim sıklıkla kullandığımız e, öğelerden. Mesela bir büzgü etek düşünün. Büzgü eteğin şöyle e, katman halinde şeyi düşünün. Büzgüsü olduğunu düşünün ve parçası olduğunu düşünün. Katmanlı büzgü etek oluyor mesela. Denim etek olduğunu düşünün. Gayet e, kullanılabilir. Yani biz giyside bu etkileri çok kullanırız. Özellikle giyimde çok kullanırız ama katmanlı şey birçok şeyde kullanılabilir. Katmanlı başka ne olabilir diye düşünüyorum. Katman etkili böyle farklı renk bloklarına sahip bir ev eşyası olabilir.
Bu videoda bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yorum da yapabilirsiniz. Yorumlarınız önemli. İsterseniz maddi destekte de bulunabilirsiniz. Kanala katılabilirsiniz. Çok uygun bir miktara kanala üye de olabilirsiniz. Üyeler, üyelere özel paylaşımlar da var. Aynı zamanda desteklemek için pek tabii ki de. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Umarım yararlı olmuştur. Umarım çeşitli konularda aydınlanmışızdır. Zaten amacımız bu değil mi ama? Evet. O zaman bir sonraki zamansız seride görüşmek üzere. Kendimize çok iyi bakalım. Hoşça kalın.